Sayın hocalarım, herkese merhabalar. Bugün soru bankasına soru ekleme ve eklediğimiz sorularla sınav oluşturmayı göreceğiz. Bu ilk videomuza soru bankasına soru ekleme ile başlıyoruz. Bildiğiniz üzere sınav oluşturabilmenin temel mantığı ALMS sistemi üzerinde soru bankasında sorularımızı hazır hale getirip daha sonra ders sayfasındaki yeni aktivite eklenen sınav seçeneğini seçerek soru oluşturmakla başlamaktadır. Burada soru bankasında soru ekleyebilmemizin iki tane temel yöntemi bulunmaktadır. Birincisi bu yeni soru ekle seçeneğindeki bu 5 şıktan ihtiyacımız olan birini kullanarak, diğeri ise çoklu soru ekle kısmında bulunan Excel formatında 1000 tane kadar test sorusu eklememize imkan veren sistemi kullanmak. Biz öncelikle yeni soru ekle seçeneğinden çoktan tek seçmeli soru ekleme yöntemiyle sorularımızı eklemeye başlayacağız. Çoktan tek seçmeli soru ekleme seçeneğini seçtiğimiz zaman karşımıza ilk önce soru metni alanı çıkmaktadır. Buraya sorumuzda sınava girecek kişilerin görmesini istediğimiz soru metni ekleyeceğiz. Ben zamandan tasarruf edebilmek için sorularımı bir Word sayfasında önceden yazdım. Oradan da alıp buradan ekleyeceğim. Metnimi, soru metnimi yazıyorum. Daha sonrasında aşağı doğru ilerliyorum. Aşağı doğru ilerlediğimde soru dosyasında dosya seç diye bir seçenek çıkmakta. Bu dosya seçten kasıt soru metninin içeriğine, yanına veya altına herhangi bir görsel eklemek istiyorsak kullanmamıza imkan veriyor. Şu an ben bu sorumda öyle bir işlem yapmayacağım. Soru tipinde herhangi müdahale edemiyorum. Seçenek tiplerinde ise eğer ki seçeneklerim yani şıklarım metinden oluşacaksa soru metni. Şıklarıma da yine görsel eklemek istiyorsam dosya seçeneğini seçiyorum. Burada sistem ilk açıldığında karşıma bana iki tane A ve B şıkkı çıkmakta. Şıkları buradan azaltıp şu şekilde tekrar azaltıp çoğaltabiliyoruz karşıma verilen imkanlar üzerine. Tabi bildiğiniz üzere en fazla sınav oluştururken bize 5 şıklı soru sorma imkanı vermektedir sistem. Geliyorum soruma bakıyorum. 8 yıl kıdemi olan işçiye verilecek izin en az kaç günden az olamaz diyor. Sırasıyla 14, 16 ya da 20 diyelim. 20, 26, 30 seçeneklerini seçiyorum. Buraya şıklardaki metinleri yazdıktan sonra bana göre doğru cevabı, sınavın doğru cevabını işaretliyorum. Burası önemli çünkü şıklar yazıldıktan sonra doğru cevap yanlış işaretlenirse veya işaretlenmezse sistem uyarı verir ama yanlış işaretlenmesi bizim karşımıza sorun olarak çıkabilmekte. O yüzden doğru şıkkımı seçiyorum. Devamında ise Burası bizim için çok önemli. Çünkü eğer ki burada ana ders, ders, dönem bilgilerini doğru seçmez isem daha sonra karşımda soru oluşturmak istediğim zaman, sınav oluşturmak istediğim zaman sorun olarak çıkmakta. Bu nedenle ana ders, ders ve dönem seçeneklerini ana ders dediği benim kendi bölümümü seçiyorum. Ders dediği bu soruların hangi derse ait olduğu ile ilgili, dönem dediği de mevcut dönemimi seçiyorum. Kim kullanabilirden kasıt bu soruları benden başkası kullanabilsin mi? Hayır diyorsam ya boş bırakıyorum ya da kendi adımı seçiyorum. Konu başlıklarına gelince sınav oluştururken sistemden soruları çağırabilmek için bana kolaylık sağlayacak bir ön adı, kısaltmayı, anahtar kelimeleri seçiyorum. Yine kategoride de tamamıyla bu sizin tasarrufunuzda. Sorunuz hangi alandaysa yine oradan uygun seçeneği seçiyorum. Anahtar sözcük de demin dediğim gibi soruyu çağırmak için benim işime yarayacak, kolaylaştıracak istediğim bir kelimeyi seçiyorum. Sorunun sahibi olarak da yine kendimi yazıyorum. Devamında ise burada zorluk kolaylık diye seçenekler çıkmakta. Sayın hocalarım, burada zorluk kolaylık seçmemizin bize en büyük yararı sınav oluşturduğumuz zaman farklı soru tiplerinden ve farklı puanlama seçenekleri vereceksek sorulara bunu mutlaka seçiyorum. Alt tarafta kaydet, yeni oluştur, kaydet, temizle gibi seçenekler çıkmakta. Eğer ki ben gelecek sorularımda da şuradaki ana bilgileri kullanacak isem mutlaka gelip kaydet, yeni oluştur demem lazım. Eğer yeni bir ders için ve tamamıyla yeni bilgilerden oluşacak bir soru yazacak isem o zaman kaydet veya kaydet temizle seçeneklerini kullanarak yeni soruma geçebilirim. Ben aynı ders üzerinden devam edeceğim için kaydet ve yeni oluşturu seçiyorum. Kaydet ve yeni oluştur dediğim zaman soru başarıyla eklendi diye bu sağ tarafta çıkmakta. Soru metni ve şıklar boş olarak gelmekte ama diğer bilgiler karşıma dolu olarak gelmekte. Bu da benim sınav sorusu oluştururken zamandan tasarruf sağlamama fırsat vermektedir.